Bilim dediğimiz şey aslında nedir? Yalnızca ezberlenmesi gereken bir yığın bilgi mi? Hayır, hiç de değil. Bilim aslında bir süreç, bir düşünce şekli. Hatta evreni anlamak için kullandığımız bir tür alet çantası gibi düşünebilirsiniz. İşte bugün o çantayı birlikte açacağız ve içindeki en temel, en güçlü aletleri tek tek elden geçireceğiz.
Biliyorum, kulağa garip bir bilmecenin başlangıcı gibi geliyor, değil mi? Ama aslında bu üç alakasız görünen şey, o bahsettiğim alet çantasındaki temel araçları ve bu araçların bizi nerelere götürebileceğini anlamamız için harika birer örnek.
Peki, yol haritamız ne olacak? Önce şanslı bir hatayla başlayacağız, sonra bir evrim deneyine bakacağız, oyunun kurallarını, yani etiği konuşacağız, ardından hayata nasıl düzen verdiğimizi göreceğiz ve son olarak da cevapları aramak için en uzağa, Mars'a kadar gideceğiz. Gördüğünüz gibi birbirinden alakasız görünen bu konular aslında tek bir büyük hikayenin parçaları.
Hadi o zaman çantamızdan ilk aletimizi çıkaralım. Gözlem gücü. Bakın, bazen en büyük keşifler böyle uzun uzun planlanmış, pahalı deneylerden çıkmaz. Aksine hazırlıklı bir zihnin şans eseri fark ettiği bir şeyden doğar. İşte böyle bir anın modern tıbbın nasıl sonsuza dek değiştirdiğine bakalım şimdi.
Fleming'in 1928'de o küfü fark etmesi, hani o meşhur an, aslında hikayenin sadece başlangıcıydı. Düşünün, o küfün bugün bildiğimiz hayat kurtaran penisiline dönüşmesi tam 17 yıl almış. Fleming tek başına yapamadı, işi bir yerde bıraktı, sonra Florey ve Chain gibi başka bilim insanları devreye girdi, onlar devam etti. Yani bilim dediğimiz şey böyle filmlerdeki gibi tek bir evreka anı değil, tam tersine yıllar süren bir azim, bir bayrak yarışı gibi.
İşin en ilginç tarafı da ne biliyor musunuz? Fleming, penisilini bir ilaca dönüştürecek teknolojiye sahip değildi, evet, ama ne bulduğunun farkındaydı. Yani potansiyelini görmüştü. O basit gözlemi bile gelecekteki araştırmacıların elinde paha biçilmez bir ipucuna dönüştü.
Tamam, şanslı bir gözlem, harika ama bu yeterli mi? Tabii ki değil. Gördüğünüz bir şeyi kanıtlamanız lazım. İşte şimdi alet çantamıza en ama en önemli araçlardan birini ekliyoruz. Bilimsel yöntem. Yani bir fikri, bir gözlemi alıp onu sistematik bir şekilde test etme sanatı.
Şimdi sizi Trinidad'ın yemyeşil tropik nehirlerine götürüyorum. Burada bilim insanları çok ilginç bir şey fark ediyorlar. Minik lepistes balıkları var bilirsiniz. Bazı havuzlarda yaşıyorlar ve bu havuzların bazılarında onları avlayan daha büyük yırtıcı balıklar var, bazılarında ise yok. Ve fark ettikleri şey şu, lepisteslerin renkleri yaşadıkları havuzda yırtıcı olup olmamasına göre ciddi şekilde değişiyor.
Peki bu sadece bir gözlem değil mi? Bunu nasıl test edersin? İşte bilimsel yöntem tam burada devreye giriyor. Bir hipotez, yani bir varsayım ortaya atıyorlar. Acaba diyorlar, parlak renkler avcıların dikkatini daha çok mu çekiyor? Sonra çok zekice bir deney tasarlıyorlar. Avcıların olmadığı güvenli bir havuzdaki en parlak, en renkli, en fiyakalı lepistesleri topluyorlar ve onları alıp avcıların cicit attığı tehlikeli bir havuza bırakıyorlar. Sonra da arkalarına yaslanıp doğanın işini yapmasını izliyorlar.
Ve sonuçlar mı? İnanılmaz! Aradan nesiller geçtikten sonra o yeni havuza bırakılan parlak renkli lepisteslerin torunları çok daha sönük, çok daha az renkli hale gelmişti. Yani can alıcı nokta şu: çevre evrimsel değişimi resmen zorluyordu. Avcılar varsa göze batmak ölüm demek. Kamuflaj her şeyden önemli. Ama avcı yoksa o zaman da eş bulmak için olabildiğince gösterişli olmak avantajlı. Evrimi resmen iş başında, gözlerimizin önünde yakalamışlardı.
Harika. Artık alet çantamızda gözlem gücü ve bilimsel yöntem var. Güçlü bir ikili. Ama ya bu araçlar kötüye kullanılırsa? Ya biri yalan söylerse? İşte şimdi çantaya belki de hepsinden daha önemli, her şeyin temelini oluşturan bir şeyi eklememiz gerekiyor. Dürüstlük, yani bilimsel etik. Şimdi, bilime olan güven sarsıldığında neler olabileceğini görmek için size basit bir senaryo anlatacağım. Diyelim ki iki bilim insanı var. Bilim insanı A ve bilim insanı B.
Bu hikayede bilim insanı B diyelim ki istediği sonuçları alamıyor ve ne yapıyor? Verilerle oynuyor, yani sahtekarlık yapıyor. Sonra başkalarının çalışmalarından fikirler alıyor ama kaynak göstermiyor, yani intihal yapıyor. Yetmiyor, bir de çalışmaya hiç katkısı olmayan ama ismi duyulmuş bilim insanı A'yı sırf makalesi daha havalı dursun diye yazar olarak ekliyor. Bakın bunların hepsi bilimsel sürecin kalbine saplanmış birer hançer gibidir.
Ve işte bu yüzden etik bu kadar önemli. Çünkü bilim bir bina gibi ise o binanın temeli güvendir. Eğer o temel çürükse, veriler sahteyse, kaynaklar belirtilmiyorsa, üzerini inşa ettiğiniz her şey ne kadar etkileyici görünürse görünsün, eninde sonunda yerle bir olmaya mahkumdur. Etik olmadan bilim sadece güzel bir hikayeden ibaret kalır. Peki, artık fikirleri nasıl bulacağımızı, nasıl test edeceğimizi ve bu süreci nasıl dürüstçe yürüteceğimizi biliyoruz. Ama ortaya çıkan o devasa bilgiyi ne yapacağız? Ortalıkta mı bırakacağız? Tabii ki hayır. Çantamıza yeni bir alet eklemenin zamanı geldi. Sınıflandırma. Yani her şeye bir düzen verme sanatı. Bunun en güzel örneği ikili adlandırma dediğimiz sistem. Mesela bakın, Pinus nigra ve Pinus pinea. İsimleri biraz havalı duruyor ama olay çok basit. İkisinin de ilk adı Pinus, yani çam. Bu bize onların akraba olduğunu, aynı cinse ait olduğunu söylüyor.
İkinci isimleri ise farklı. Nigra, kara, pinea, fıstık. Yani biri kara çam, diğeri fıstık çamı. İşte bu kadar. Bu sistem sayesinde dünyanın neresine giderseniz gidin, bilim insanları aynı canlıdan bahsettiğini anlar. Bu biyolojinin evrensel dili.
Ve bu sınıflandırma işi bazen bizi acayip şaşırtıcı yerlere götürebilir. Mesela şu sayıya bakın, 308. Ne olabilir bu sizce? Bir telefon kodu, bir apartman numarası? Hayır. Bu sayı, hepimizin bildiği karadutun, Morus nigra'nın kromozom sayısı. Biz insanlarda sadece 46 tane olduğunu düşünürseniz, durumun ne kadar ilginç olduğu ortaya çıkıyor. İşte sınıflandırma, bize hayatın bu inanılmaz çeşitliliğini ve karmaşıklığını gösterir.
Evet, alet çantamız artık neredeyse dolu. İçinde keskin bir gözlem yeteneği var, sağlam bir bilimsel yöntem var, temelini oluşturan etik kurallar var ve her şeyi düzenleyen bir sınıflandırma sistemi var. Peki, bu eksiksiz alet çantasıyla ne yapabiliriz? İsterseniz insanlığın en büyük sorularından birine cevap aramak için yola çıkalım.
Ve bu yolculuk bizi Mars'a götürüyor. Düşünsenize, ortalama sıcaklığın -65 derece olduğu, zehirli ve incecik bir atmosfere sahip, buz gibi kuru, çorak bir gezegen. Ama bilim insanları milyarlarca yıl önce bu kızıl gezegenin bambaşka bir yer olduğuna inanıyor. Belki de daha sıcak, daha nemli, hatta belki de üzerinde yaşam barındıran bir yer. Peki orada ne arıyorlar? İşte burada alet çantamızdaki her şey devreye giriyor. Tıpkı Alexander Fleming'in o küflü Petri kabına baktığı gibi, bilim insanları da Mars'taki Jezero krateri gibi eski göl yataklarını gözlemliyor. Tıpkı Lepistes deneyinde olduğu gibi hipotezler kuruyorlar. Eğer burada su varsa yaşam da olmuş olabilir mi? Ve bu hipotezleri gönderdikleri robotik araçlarla test ediyorlar. Topladıkları verileri de dünyadaki yaşam hakkında bildiklerimizle, yani sınıflandırma bilgimizle karşılaştırıyorlar. Milyarlarca yıl önce yaşamış olabilecek küçücük mikropların kimyasal izlerini arıyorlar. Gördüğünüz gibi tüm alet çantamız şu anda başka bir gezegende tam kapasite çalışıyor.
Evet, yolculuğumuz küflü bir tabakta başladı, bizi Mars'ın kızıl topraklarına kadar getirdi. Gözlem, yöntem, etik ve sınıflandırma. Bu dört temel araç aslında bilimin ta kendisi. Onlar sayesinde bilinmeyeni bilinir kılıyoruz. Peki bu alet çantasıyla bir sonraki yolculuğumuz nereye olacak? İşte bu sorunun cevabını da yine bu aletler sayesinde bulacağız.